Arkadaşlar merhaba, Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeniden bir arızayla karşınızdayız. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda da yorum yapmayı eksik etmeyin. Şimdi aracımız Peugeot 207, dizel bir motor. Arkadaşlar sorunumuz yolda giderken egzozdan beyaz bir duman kullanıcı görüyor. Daha sonra da motorda su olmadığını fark ediyor. Şimdi aracı daha yeni çalıştırdık. Elimi suya sokuyorum arkadaşlar. Buz gibi. Ama bakın suyun içerisindeki çıkan kabarcıklar ve çıkan duman aslında egzoz gazının suyun içerisinde karıştığını gösteriyor. Yani conta yanmış, alenen yanmış. Yani bunda hiç böyle bir test yapma, işte ne bileyim şundan mıdır, bundan mıdır gibi bir yorum yapma değil. Açık ortada olan bir durum. Yani bu durumu gören bir kebapçı Ahmet Usta bile buna yorum yapabilir. Çünkü açık ve seçik. Aynı zamanda aracın egzozundan, conta yanmış bir araçta canlı canlı egzozundan beyaz bir dumanın çıktığını da sizlere kameramın gösterdiği kadarıyla göstermeye çalışayım şöyle. Ufak, şeffaf ama biraz göz yaşartıcı bir duman gelmekte ve araç daha yeni çalıştırdık arkadaşlar. Komşumuzun aracı motorun çalışmasında ses olarak herhangi bir sıkıntı arz etmiyor. Ama bunun oluşum sebebini ben şöyle motora kapıda açıp baktığımda arkadaşlar, şurada radyatörün üst kısmında su kaçaklarının var olduğunu ve bundan dolayı da aracın susuz kaldığını net olarak görebiliyorum. Dolayısıyla araçta su kaçağı olup suyu kontrol edilmediği için, üzerine gittiği için, yüksek ısıya maruz kaldığı için de silindir kapak contasını yakmış. Ama tabii ki motor açıldığında da karşımıza nasıl bir olay çıkacak onu da bilmiyoruz. Yani silindir kapağı biliyorsunuz alüminyum. Alüminyum olduğu için çok fazla eğrilik olma ihtimali çok yüksek. Belki de silindir kapak değişimi veyahut da silindir içerisindeki aşıntıdan kaynaklı belki de motor revizyonuna kadar bu işlem gidecek arkadaşlar. Sizin de böyle bir arızanız olduğunda bu videomuza baktığınızda kendi arızanızı aynı durumda mı değil mi vermiş olduğumuz bilgilerden kolaylıkla tespit ve teşhis edebilirsiniz. Ama tabii ki bu tür konularda birebir ne yapmak lazım? Atölye ortamında çalışan ustalarımızdan, bu konuya hakim olan, profesyonel olarak bu işi yapan tamircilerimizden destek almanızı tavsiye ederim. Köpük çok rahatlıkla çıkıyor. Aynı zamanda egzoz dumanını da hani şey yapıyor, suyun içerisine veriyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar ama bu konuda Sayın abi, bu olaya nasıl fark ediyor?
Evet arkadaşlar. Telefondan bilgi alıyoruz bu arada sizin için. Evet, beyaz duman atmasından fark etmiş değil mi? Evet. Evet arkadaşlar. Beyaz duman atmasından fark etmiş. Evet, bu alenen silindir kapak conta yanığının bir görüntüsü arkadaşlar. Kameramın yansıttığı kadarıyla sizlere bu konuyu aktardığımı düşünüyorum. Sorularınıza cevap veriyoruz. Sorularınızı lütfen yorumlar köşesinde yapın ki hem gelecekte bu tür sorunlar yaşayan insanlar yorumları okuyor arkadaşlar. Bu yorumlardan da arıza tespit ve teşhis yapabiliyorlar. Çünkü her yerde sanayi ortamı çok yakın olmuyor. Bazen kırsal alanda kalan arkadaşlarımız oluyor. Bazı yerlerde tamircinin olmadığı mekanlar oluyor. İnsanlar merakını giderebilmek için bu videoları hem seyrediyor hem de yorumları okuyor arkadaşlar. Yorumlarınıza cevap verilecektir. Hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim.